26 yaşındaki anne Stephen Webster, oğlunda kırmızı benekler çıkmaya başladığı zaman pek endişelenmedi ve oğlunun su çiçeği kaptığını düşündü. Fakat oğlunun 10 aylık olduğu zamandan beri benekleri vardı. Kırmızı benekler zaman geçtikçe öne çıkmaya ve vücudunun ve yüzünün geri kalanına yayılmaya devam etti. Çocuğun ailesi ilk aylarda bunun yaygın bir döküntü olduğunu ya da bir su çiçeği hastalığı olduğunu düşündüler ve ilk görüşte normal olmayan hiçbir şey gözükmüyordu. Normal bir yeni doğan döküntüsü gibi gözüküyordu. Daha sonra bebeğin ebesi bir sorun fark etti ve bir problem olabilir dedi. Benekler yayılmaya ve kırmızılaşıp belirginleşmeye devam etti. Daniel ve Stephen oğullarını bir doktora götürdü ve bebeklerinin durumuna neyin sebep olduğunu anlamak için çaresizce çabalıyorlardı. Sonunda çocuğa Langerhans hücreli histiyositoz tanısı konuldu. Bu kanser benzeri hastalık vücuttaki bağışıklık sistemi hücrelerine saldırır. Birleşik Krallık'ta her yıl 1000 bebekten bir tanesi bu hastalıkla doğmakta. Teşhisin ardından steroidik kemoterapi tedavisine başlandı. Great Ormond Street Hastanesi'ne göre bu hastalığa yakalanan çocuklarda %90 kurtulma şansı olduğunu belirtti. Steven'ın dediğine göre Oscar'ın hastalık sebebiyle görünüşünden dolayı insanlar ondan uzak duruyordu. İnsanlar bu hastalığın bulaşıcı olduğunu düşünüyorlardı ve daima bu hastalığın su çiçeği olup olmadığını soruyorlardı. İnsanlar genellikle ona bakıyor ve onu işaret ediyorlardı. İnsanlar onun yanına hastalığa yakalanma korkusundan dolayı yaklaşmıyorlardı. Ailesi bu durumdan etkilenmemesi için çocuklarına olumsuzluğu göstermiyorlardı ve anne Stephen bazen bu beni de yıpratıyor fakat hayatımıza devam etmeliyiz dedi. Şimdi aile diğerlerini bu sıra dışı durum hakkında eğitmek istiyordu. Ebeveynleri diğer insanların bu hastalığın tehlikeli olmadığını insanlara aşılamayı umut ediyordu. Oscar'ın yüzleşmesi gereken başka sorunları vardı. Karaciğer ve dalaktaki anormal durumu gibi. Ek olarak bağışıklık sistemi hastalık yüzünden zayıflamıştı. Çünkü kemik iliği ve kan hücreleri olması gerektiği gibi çalışmıyordu. Eğer gözünün yanındaki benekler büyümeye ve yayılmaya devam ederse Oscar'ı kör edebilirdi. Stephen tüm vücudunda benekler vardı. Hatta gözlerinde bile. Bu olay beni endişelendiriyordu. Onun ne sorunu vardı, diyor. Bu durum aile için çok zordu. Çünkü hastalık hakkında pek bir bilgi yoktu. Bu yüzden doktorlar Oscar'a nasıl yardım edebileceklerinden emin değillerdi. Mayıs 2015'te doğduğundan itibaren çok sayıda kan tahlili, 6 kemik iliği testi ve 2 deri biyopsisi geçirdi. Buna rağmen Oscar çevresine mutluluğunu ve sağlıklı olduğunu etrafına yayıyordu. Biz Oscar'ın dış görünüşünü umursamadık, sadece cevap aradık, diye aktardı annesi. Ancak bunlara rağmen ailesi diğer insanlara Oscar'ın bulaşıcı bir virüs taşımadığını anlatsa da ikna edemiyordu. Bu yüzden pek bir arkadaşı yoktu. Bu olayı geliştirmenin tek yolu farkındalık.